Kübüsü reklama göre bize parçal ödeye bitsin Evet oyna oyna. Abla bakıyor oyna. Kafayı da. Evet. Abi kızım. Bebeğim oynar mısın lütfen? Hadi oyna. Kafanı da salla kafanı da. Bir de göbek at göbek at. Kollara bak kurban olurum hareketlerine sevilecek mi Bak müzik hareketlerini buluyor. Kafanı niye sallamıyorsun peki? Kafanı da sallayacağım. Bir de göbek at böyle görsün. Böyle böyle. Bak annesi sikimler çıkın balon var. Hadi oyna kızım. Maşallah maşallah. Ayağına bak. Ayağına bak. Fatoş. Fatoş gel. Oynuyor. Oynuyor tamam. Baş baş baş. Başında salla. Başında salla. Fatoş gel oynamıyor yoksa. Hadi bebeğim oyna. Bir dakika bana Çağırıyor. Tehretmez <laughs> oynamıyor. Böyle bir huyu var. Çabuk. Aa. Bak. başla. Bak. Tamam, oturuyorum Bitti mi annem? yerine, çıkacak ha. Bak, bunlara Hadi gel oynamıyor. Ha. arada bir sör oynamıyor. Baba, ben, ben burada. Evet, hadi aşağı. Hadi, hadi Oyna. Bak bak yağmur yağıyor. Bak e, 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 yağmur yağıyor. Popoyu salla kızım. Salla popoyu. Popoyu da çıkıyor. <laughs> Sen de söyle annem. Söyle. Söylüyor da söyle. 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 Sen de söyle abi. Sen ne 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 söyle. Maşallah ay. Ay şey düşündüm kafamın üstüne gidecek bak ne kadar güzel hadi oyun oyna abi, ayı. Ayı. abla oyna hep bakayım buraya